Merhabalar, iyi akşamlar, iyi geceler. Şimdi efendim konu selamlar, teşekkür ediyorum. Konu efendim önce birkaç kişi gelsin, okuyayım efendim. Ondan sonra konu tek diş. Teşekkür ediyorum. Selamlar Maura, Aruşka Baysal, Omil, Beril, Sevik, Melisa. Teşekkür ediyorum. Siyahlar yakışmış diyor. Sahiste. İsimlerini okuduklarıma efendim yani aleyküm selam, hoş geldiniz diyorum. Mert Yıldız, Cia Giro, Merve Nur, Nevşah Demirel. Teşekkür ediyorum Mauracığım. Sen nasılsın? Sena Akın, güzelliğiniz ne olacak ablacığım, maşallah sana. Sana da maşallah canım. Sibel kızım nasılsın demiş Şayeste abla. İyiyim ablacığım, sen nasılsın? Evet. Zaten video tek dişle ilgili efendim. Evet, başlıyorum efendim. Teşekkür ediyorum Nevşah Demirel. Bilenler vardır, bilmeyenler vardır efendim. Yıl 2017. Tek diş yanımda kalıyordu. Biliyorsunuz ben epilepsi rahatsızlığı var bende. 7 yaşından bu yana. Bir gün rahatsızlandım. Tek diş yatak odasında yatıyordu. Ben salonda yatıyordum. Ondan sonra ambulans çağırdı. Dişlerim kilitlendi. O arada da annemi kaybetmiştim. Buradan da tüm ölen annelerimize, babalarımıza rahmetler diliyorum. Allah nur içinde yatırsın. Sonra tek diş ambulans geldikten sonra Dişlerim kilitlendiğinden dolayı bir iğne gerekliymiş. O iğneye de ambulansın vurma yetkisi yokmuş. Bundan dolayı gerekli üst mevkileri aradı sağlık görevlileri. Dediler ki hastanın dişleri kilitlendi, açılmıyor. Açmaya çalışıyoruz ama açılmıyor. İzin aldılar ve o iğne bana yapıldı. Tek dişe de soruyorlar ne oluyorsun? Tek dişi diyor ki ben burada kalıyorum diyor, yakınıyım diyor. Ha, hasta diyor bir süre kendine gelemeyecek diyor. Yapmış olduğumuz iğne diyor ağır diyor. Ona göre diyor yani başından şey yani dikkat ediniz diyor. Hoş geldin Emre'cim. Ondan sonra aradan tabii 2 saat geçtikten sonra tek diş odadan şeye geliyor, salona geliyor ve üstüme abanmaya kalkıyor. Ben de çok zoruma gidiyor. Çünkü başkası tarafından yapılmış olsa belki bir yerde affetmek Allah'a mahsus affederdim. Fakat ben ona kapımı açıyorum, ekmek yediriyorum ve bana bu tür emeline ulaşamadı. Ama ben Türkiye Cumhuriyeti'nde kadın olduğumdan dolayı, yani kadın geçtiğimden dolayı gittim şikayet ettim tek dişi. Mahkeme sürdü. Mahkeme sonuçlandıktan sonra 8 yıl 9 ay ceza aldı. Bunu zaten Tektiş'in Yargıtay'a veya Bölge İstisna Mahkemesi'ne göndermesine gerek yok. Yerel mahkeme, yani cezayı veren yerel mahkeme kendiliğinden gönderiyor. Bir üst bölüme. Evet, 8 sene 9 ay. Ondan sonra bu Öykü Özen'le ilgili işte kullanmış olduğum Cizre şeytanından dolayı beni mahkemeye vermişti. Aslına bakarsanız 10 yıl önce işlemiş olduğum bir suçtan dolayı benim de dosyam şeydeydi, Bölge İstisna Mahkemesi'ndeydi. Ondan sonra geldi, bana dediler ki polisler, Sibel Hanım hazırlanın, girdi çıktı yapacaksınız. Yani bugün gireceksiniz, ertesi günü cezaevinden çıkacaksınız deyince Öykü'nün olayı patlak veriyor. Aslına bakarsanız ben Öykü Özen'den dolayı yatmadım 12 gün. Mahkemenin yanlışlığıyla yattım. Hatta yarın duruşma var. Yarın duruşma var. Hakkım neyse zaten arayacağım. Çünkü benim devletten alacağım oluyor. Boş yere beni kimse tutamaz. Ama mahkeme tuttu. Bursa Mahkemesi tuttu.
Gelelim efendim, ben içerideyken işte 2 günlüğüne girdim. Bu yanlışlıkla Öykü'nün Öykü'nün olayından dolayı 12 gün işte Öykü Sibel Baysal'dan şikayetçi olmuş diyerekten 12 gün yatmadım. Mahkemenin yanlışlığı. Hani beni vermiş ya Bursa Mahkemesi'ne. Ha, oradaki mahkemenin yanlışlığı bu. Yine boşuna yatmış oluyorum. 12 gün benim şu an alacağım var. O arada tabii Günnur sağ olsun işte ben içeride günüm uzayınca 2 günlüğüne diye girdim. Köpeklerin önüne yeteri kadar sular koydum, mamalar koydum. Ama birden 12 gün daha eklenince üstüne boş yere ne yaptı? Günnur da kalktı benim evimi birinin aracılığı ile çilingirle açtırdı ve köpeklerimi ona aldırttırdı. O da gayet iyi baktı. Sonra ben çıktıktan sonra köpeklerimi teslim aldım. Geri aldım. Şimdi ben içerideyken içeriye girmeden önce Günnur bana demişti. Bu adama yazık günah Tekdiş için. Zaten dışarıda kalacak yeri yok. Bir dilekçe ver. Ama cezası iner, ama cezası bozulur. Evet, Günnur söyledi bana. Ben de bir dilekçe verdim. Şikayetimi geri alıyorum. Antidepresan ilaçlar kullanıyorum. Ne dediğimi bilmiyorum. Bu kişiden vazgeçiyorum. 8 sene 9 ay efendim dışarıda kalacak yeri yok. Bir tane sigara bulamıyor. İzmarit kaldı ki yani. Helal olsun Günnur'a. Günnur bana dilekçeyi ver deyince ben de dilekçeyi verdim. Ve Yargıtayca Bölge İstisna Mahkemesi tarafından cezası bozuldu. Şimdi yarın Öykü'nün mahkemesi var, duruşması var burada Ankara'da. Ona katılacağım ve oradan tekrar kaleme gideceğim. Bu kağıdı bana getiren işte kaleme, savcılık kalemine gideceğim. Son sözümü soracak bana savcı. Diyecek ki Sibel Hanım, Mehmet Uğur Bozoğlu'ndan şikayetiniz devam ediyor mu, etmiyor mu? Ben efendim zaten Ankara Sincan Kadın Kapalı Cezaevinde yatarken oranın kanalıyla ben dilekçe verdim. Vermiş olduğum dilekçenin arkasındayım. Şikayetimi geri alıyorum. Dediğim zaman Tekdiş maalesef içeriye girmeyecek. Yani bu konuda Günnur gerçekten çok merhametli, yemin ederim. Yani helal olsun Günnur'a. Helal olsun Günnur'a.
Yani düşünün. Gunnur benim yani bana söylemese ben vermeyeceğim. Çünkü niye? Şöyle kıcıktım ben ona. Şöyle kinliydim ben ona. Benim evimde kalıp ekmeğimi yiyor, yatağımda yatıyor ve benim üzerime abanmaya çalışıyor. Oysa ki çocukluğumdan bu yana tanıdığımdan dolayı. Ama yabancı biri olmuş olsa 2-3 gün zoruma giderdi. Çünkü ben bakıyorum tek dişe. Ondan dolayı ağrıma gitti, gittim şikayet ettim. Kadına bir tokat attığınız dahi veya bir laf söylediğiniz zaman devletimiz olsun, ondan sonra Adalet Bakanlığı, Aile Politikalar Bakanımız olsun üzerine çok düşüyor. Cezaları çok ağır şekilde oluyor efendim. Yani düşünün, emeline ulaşmadan 8 yıl 9 sene 8 yıl 9 ay ceza verildi. Emeline ulaşmadan yani. O yüzden dikkat edin, bir kadına sözlü de olsa veya bir tokat da atmayın. Atmayın. Ben bu yayını, bu videoyu tek dişin ahlaksızlığından dolayı açmadım. Günnur'un vicdanlığından dolayı. Gunnur tek dişi kurtardı. Bu konuda Günnur'u buradan kutluyorum ve kendisinden de Allah razı olsun. Yoksa ben tek diş şey için açmadım ki, yani ben Günnur'un bana verdirdiği dilekçeden bahsediyorum burada ve Gunnur onu kurtarmış oluyor. Bana kalsa ben niye vereyim? Yatsın. Yabancı olsa, yabancı gelsin benim üstüme abanmasın, kolilesin, zoruma gitmez, ağrıma gitmez. Ama kalkıp da ekmek verdiğim, kapımı açtığım, yatağımı verdiğim bir insan tarafından böyle olunca ağrıma gitti ve gittim şikayet ettim. Sonucunda da 8 yıl 9 sene ceza aldı. 8 yıl 8 sene 9 ay ceza aldı. Gunnur hanımefendinin de bana verdirtmiş olduğu dilekçeden dolayı da cezası bozuldu. Son söz yine birkaç gün sonra değil, yarın savcılık kalemine gideceğim. Orada tekrar bana soracaklar. Diyecekler ki Sibel Hanım böyle böyle Mehmet Uğur Bozoğlu'ndan şikayetçi olmuşsunuz. Fakat böyle bir dilekçe vermişsiniz. Dilekçeniz hala vermiş olduğunuz dilekçenin arkasında mısınız? Yoksa şikayetiniz devam mı ediyor diye soracak. Ben de diyeceğim ki ne? Efendim, Ankara Kadın Kapalı Cezaevinden vermiş olduğum dilekçemin aynısını burada kabul ediyorum diyeceğim ve tek diş içeriye girmeyecek. Helal olsun Günnur'a.
Yani ben tek dişi 7 yaşından beri tanıyorum. Bir tane dişi vardı. En son 20 sene 10 sene mi ne kaybettim ben onu. Sonra ulaştım ben ona. Bir tane dişi vardı. O zaman eski mobilyalar vardı böyle evlerde. Üniteler, müniteler böyle arkandaki görmüş olduğunuz raflardan yoktu. Ondan sonra geldi dedi ki iple dedi şeye bağlayayım dedi. O eski mobilyaya bağlayayım dedi. Bu dişi de çekeyim dedi. Rahatsız ediyor dedi. Kaldı. Zaten ağzında zaten ben tanıdığımda tek dişi vardı. Adana'da zaten lakabı öyle. Tek diş diyorlardı. Gerçek adı da Mehmet Uğur Bozoğlu. Ama tekrar söylüyorum Günnur hanımefendiye ben teşekkür ediyorum. İnşallah tek diş şu an kağıtçıların, hurdacıların yanında. Burada olsaydı zaten onu da yanıma alırdım. Evet, diyeceklerim bu kadar efendim. Diyeceklerim bu kadar efendim. Yarın yine duruşmam var. Öyküyle ilgili. Zaten artık bilmiyorum mahkemenin vereceği karar, yani kim üste çıkar? Ben üste çıkacağım. Çünkü niye? 12 gün boş yere, haksız yere tutuldum. Onun tazminat davası da vardır. Manevi tazminat şeyi vardır, hakkı vardır ve psikolojimi bozdu. Ondan dolayı tazminat davası açmayı düşünüyorum. Davayı kazandıktan sonra Öykü hanımefendiye. Öyle kalkıp da yok Sibel ben sana yardımcı oluyorum. Evinin icrası var, arabanın icrası var. E-Devletini ver bana, yapılandırma çıktı. Ben buradan yapılandırmayı yaptırayım, sen anlamazsın öyle şeylerden. Ben de sevindim. Kalkmış bana tek kalemlik bir şey yaptırmış. Vergi verasetleri 2 ayda bir ödüyordum. Farklı bir vergi dairesine de tek borç yaptırmış. Tek. Düşünün. 26,5 milyar ödeyeceksin diyor adam. Gittim görüştüm. 26,5 milyar nereden ödeyeyim ben? Diyor ki ne? Sen diyor Öykü Özen'e yaptırtmışsın bunu diyor. Elektronik şey internet yoluyla diyor. Ben de söylüyorum Öykü'ye. Öykü benim durumum yok, kazancım yok, gelirim yok. Neden öyle yaptı?
Nereden ödeyeceğim ben? Evimi satamıyorum, arabamı değiştiremiyorum, satamıyorum. Hep icra. Yetmedi, beni süründürttürdü hastanelerde, adli tıpa, beni mahkemeye şeye gönderdi. Zaten benim elimde raporum var. Kalktı beni yine de psikiyatriye yolladı. Öykü yüzünden neler çektim efendim. Ankara Şehir Hastanesi'ni bilmiyorum. Hastaneler şehrin dışına taşınmış o sıcakta. Ona sor, buna sor. Kaç kere yani. Bana da gelince burada diyor ki ben senden davadan vazgeçeceğim diyor. Geçmedi. Geçmesin. Geçse ne olacak, geçmese ne olacak? Cizre şeytanının eğer bir maddede suçu varsa, ki avukat da öyle söyledi bana, atanan barodan avukat, Bursa'dan SEGBİS aracılığıyla içeriden cezaevinden katıldığımda, Cizre şeytanın eğer bir maddede suçu varsa, buradan tekrar söylüyorum, Cizre şeytanı diyorum. Sözümün de arkasındayım. Hadi sizleri öpüyorum, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.